İyi günler. Ben Sensei Hakan Alpay. Anlatacağım konu dil bilgisi kuralları ve noktalama işaretleri üzerine e, ilgili bir konu. Bunu karate do mücadele sanatının Yokusoku kumite ve kıhon kata kumite üzerinden okursanız daha anlaşılır olacağını ümit ediyorum. Bir gün insan virgülü kaybetti. Artık kısa cümleler kurmaya başladı. Kısa cümlelerin sonunda kendisinin düşünceleri de kısırlaştı ve uzun cümlelerden korkmaya başladı. Bir müddet sonra ünlem işaretini de kaybetti. Artık hiçbir şey sevinemez, hiçbir şeye tepki veremez hale gelmişti. Çünkü heyecanını yitirmişti. Kısa bir süre sonra soru işaretini de kaybetti. Çünkü artık merak etmiyordu. Hiçbir şey onu ilgilendirmediği için soru da soramıyordu. Bir müddet sonra iki nokta üst üste işareti de kayboldu. Artık davranış sebeplerini açıklayamaz hale gelmişti. Bir müddet sonra yalnız tırnak işareti elinde kaldı. Artık kendine ait bir fikri, bir düşüncesi yoktu. Sadece başkalarının fikirleri ve düşünceleri paylaşıyordu. Hatta dedikodu yapmaktan öteye de gidemiyordu. Son nefes alması için bir nokta kalmıştı elinde. Artık her şeyi kaybetmişti. Bu dil bilgisini kurallarının noktalama işaretlerinin kullanımı ile ilgili bir e, paragraf. Bunu karate do mücadele sanatına uygularsanız, Yokusoku kumite çeşitlerini uygularsanız, kıhon kata kumitenin detay bazında bilgi birikimine uygularsanız hemen hemen e, eşdeğer ifadeler, cümleler kurabiliriz. Sevgilerimle ben Sensei Hakan Alpay. Os.